Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside, come inside.
Merhaba sevgili dinleyenler. Konuşasım Var'a hoş geldiniz. Merhaba Seda. Haber, ne yapıyorsun?
Merhaba.
<chuckles>
İyi ya, ne olsun. <laughs> Biz cuma çekiyoruz sevgili dinleyiciler. Şu an bir cuma günü. Happy Friday <laughs> olsun herkese.
<chuckles>
Tatili dört gözle çekiyorum. <laughs> Bekliyorum, tatili çekiyorum. Bak kafa gitmiş artık, düşün, konuşamıyorum.
<chuckles>
Sende ne var ne yok?
Benden de iyi valla, bildiğin gibi, dediğin gibi cuma günü. Güzel bir gün gerçekten. <chuckles> Yani
Yalnız bir dakika, bir yerde bir parantez açmak zorundayım. İlk defa sevgili dinleyiciler, benim üzerimde tişört, Ece'nin üzerinde kazak var. <laughs> Ben İngiltere'deyim.
<chuckles>
<laughs> O Türkiye'de.
Evet, evet.
İnanamıyorum şu anda.
Şöyle yani İstanbul'un havası bilmiyorum ne kadar İstanbul'da yaşayanlar katılır. İnanılmaz soğuk. Yani bu mevsimde inanılmaz soğuk. Günün böyle
Ya şimdi biz bunu yayınladığımızda Haziran olacak. Yanlış anlaşılma olmasın. Şu an Mayıs'tayız biz bunu çekerken. Daha Mayıs'ın ortasındayız yani.
Mayıs'ın aynen. Ama yani günün sadece 2-3 saati inanılmaz sıcak oluyor. Yanıyorsun. Kalan saatler içerisinde donuyorsun gibi bir şey. Hiç böyle bir şey.
Bence biraz da şey farkı var. Şimdi evlerin içi soğuk oluyor ya bir tık.
Yok, dışarısı da öyle ya.
İçerisi ama.
Dün dışarıdaydım. Öğlen 12'ye kadar bir taraflarım dondu.
<laughs>
Sonra soyunmaya başladım saatler ilerledikçe. Saat 3'ten sonra soyunduklarımı geri giyinmeye başladım. Çünkü çok üşüdüm.
Bizim de şey çok dengesiz. Dün mesela ben bayağı üşüdüm evin içerisinde. Hani böyle iş, yani şey ders yaparken ederken bir ara böyle gerçekten çok soğuk geldi. Hatta kaloriferi açıp açmamayı düşündüm ama o ara şey yaptım, hani açmadım yine. Bugün de mesela bak tişörtle oturuyorum yani.
<chuckles> İlginç gerçekten.
İlginç. İlginç. Eğer ben evin içinde tişörtle oturuyorsam dışarısı harikadır. Yani hani eminim ki. <laughs> Ama işte bir iş günündeyiz.
Süper.
Hafta sonu böyle olmuyor.
<chuckles>
<laughs> Peki bugünkü konumuz ne?
Bugünkü konumuz, yani konu başlık olarak gelmedim işin açıkçası. Şöyle ben yaklaşık bir herhalde bir haftadır, 10 gündür. Kaç gündür olduğunu da bilmiyorum artık.
Bir dakika, bir katarsis geliyor galiba, benim komşu katarsisim gibi.
<laughs> Aynen aynen. Gerçekten öyle ya. Yani bir tatil planladık. Yani elimize yüzümüze mi bulaştı, bulaştırdılar mı? Ne oldu onu konuşalım istiyorum ya. Yani
Ne oldu? Biraz detayları anlat. Hani çünkü dinleyicilerimiz bilmiyor.
evet, yani şöyle yaklaşık herhalde bir 6 ay önce falan bir tatil planı yapmıştık İspanya ile alakalı. Ama şöyle yani plana şey olarak yaptık, hani bir tatil işte satan sitesinden satın alıp hiçbir şeyle uğraşmayalım gibi böyle öyle bir şey planladık.
Ha, acentadan satın aldın tatili.
Aynen, yani parasıyla satın alıp parasıyla rezil olduk mu <chuckles> diyebilirim. Aralık ayında satın aldık. Biliyorsunuz, Aralık ayında satın aldığımızda yaklaşık hani Haziran'ın başı gibi düşmüştük. İlk haftası, ilk hafta sonu çıkacaktık. Dolayısıyla bir 6 ay olmanın verdiği rahatlık da hani vize de alınır, o da alınır, bu da alınır, şu da olur diye rahat rahat ilerlerken bir anda biliyorlardır belki hani takip ediyorlarsa. Bir hani İstanbul'un vize şeyi geldi, hani İspanya vizeyi kapattı. Sadece İstanbul için geçerli.
Başvuru almıyor.
Aynen, sadece İstanbul için geçerli. Bir de birkaç ülkede İtalya falan da dahil. Hani belki dinleyenler diyecektir ki hani bu sonuçta öngörülemez bir şey olabilir. Ama ben acenteden satın aldım. Ben vizenin parası dahil her şeyi ilgilenmeleri için bir meblağ ödedim. Ve hani
Evet, şimdi orada kafa karışıklığı olmasın. Şimdi bazı turlar sadece turu satın alıyorsun, işlemleri kendin yapıyorsun vize falan. Senin satın aldığın her şey dahil bir sistemde.
Tabii yani sağlık sigortası dahil her türlü, yani ben sadece belgeleri verecek kadar.
Hı hı.
Çünkü daha önce dediğim gibi belki ilk vize alacağım için hani şu anki pasaportumu bir tık daha
Buna da bir parantez açayım. Ece yeşil pasaportluydu uzun süre sevgili dinleyiciler. Şimdi
Evet.
<laughs> düşünce <laughs> normal bordo pasaport aramıza döndün.
Evet.
<laughs>
Öyle olunca tabii şey oldu hani belki problem çıkar hani şey olur, ben hani yapmayayım bir vize acentesi ilgilensin ki hani öngörülemez olmasın.
Hı hı. Tabii dönem kötü bir dönem.
Evet, hani öngörülemez bir şey olmasın.
Bir de ödenen paralar küçük paralar değil, vize başvurusu için de geçerli.
Evet.
Yani hani o yüzden insan boşa gitsin istemiyor gerçekten, ürküyor yani. Çünkü şey yok, refund yok, hani geri vermiyorlar o parayı.
Aynen öyle. Bizim güzel tabii tatil aldığımız site <chuckles> yumurta kapıya dayanınca almaya kalkmış. Yani bayramdan sonrasının da sonrasına atmışlar. Dolayısıyla bir anda da bu kriz patlayınca vize alamıyorlar. İşin daha kötü kısmı şu: Vize alınamayabilir ama paranın üzerine yatılmaya çalışılmaz.
Hmm.
Vize olmadı, sizi buna yetiştiremiyoruz, para yandı, şu oldu, bu oldu gibi çirkinleşmeler yaşandı.
Oo.
İşte ben sizin yüzünüz, yani sen gelemiyorsun. Yeşil pasaport, yani gideceğim insanların arasında yeşil pasaportlular da var. Hani onlar gider, senin koltuğun boş gider Hani
Bu çok garip ama ya. Şey aranızda gerçi bu tarz firmalarla sözleşme imzalıyorsun.
gibi.
Onu hiç okudun mu detaylı? Böyle bir şey var mı yani?
Şöyle, son bir aya kadar ücretsiz iptal vardı. Bir ayı bilerek geçirtiyorlar bize.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilerek geçirtiyorlar. Çünkü ben hani şöyle biz Mart ayına kadar hakikaten o tarafa bıraktık. Yani Mart oldu işte ufak ufak şey olmaya başladı vesaire. Sonra bayram öncesi oldu. O dönemde bir arandı hani ne oldu ne bitti. İşte rahat olun işte hepsi hallolacak daha çok erken bilmem ne. Bayram sonrası araya bayram tatili girdi. Bayram sonrası hemen arandı. Yine aynı bahaneler vesaireler. Bayram bitti biz ufak ufak paniklemeye başladık hani. Bu da tamamen şey yıldırma politikası diyeyim. Çünkü son bir aya girdiğin anda para iadesi yapılmıyor ve bunun ben bilerek olduğunu düşünüyorum.
Hı. Büyük ihtimal.
Hani alınmadı.
Çünkü şimdi şu saatten sonra tüketici hakem heyetine de gitsen sözleşmeyi ön plana çıkaracaklar.
Evet. Yani en son işte bayağı şey oldu hani ben ayrı konuştum işte annem ayrı baskı uyguladı falan. Annem benden çok baskı uyguladı. Ben çünkü bir noktadan sonra çok sinirlenmeye başladım yani.
Hı hı.
Onun diyor her şeye bir cevapları var. Onu diyorsun ama biz vizeyi şey yapama hani ayarlı tamam vizeyi sen almıyorsun. Senin ek bir şeyin var ama kardeşim sen paketi böyle satıyorsun.
Hı hı.
Ben Aralık ayında almışım. Haziran ayında gideceğim. E sen bu aralıkta ne yaptın? Yani bu aralıkta sen ne yaptın?
Yok tabii burada şey iyi niyet değil bu teknik olarak.
Yani işte başka ülke üzerinden hani önce öyle bir oyaladılar. Hani İspanya açılmıyor ama biz işte Hırvatistan üzerinden alacağız. İşte o şekilde sokacağız vesaire.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani az çok yurt dışı tatillerine gidenler bilinir. Evet çıkabilirsin ama ilerideki yani adam için umrunda değil. Ama senin ileriki vizen sallantıya giriyor yani.
Hı hı. Tabii hani garanti olmayan, kesin olmasa da bir sonraki vize alışta problem yaşama ihtimali var. O şey gibi düşünüyor. Hırvatistan'a zaten kim niye gitsin gibi bakılıyor. Bak ben sana söyleyeyim. Bakış açısı biraz o oluyor. Hani alalım orası bir daha vize vermezse vermesin bir süre. Sorun değil gibi. Hani başka Schengen verir gibi ama şimdi artık dünya çok global ve hani Avrupa Birliği içerisinde birbirine bilgi aktarışı da var. Yani bizim aslında başka bir Schengen ülkesinde yaptığımız, sebep olduğumuz bir problem başka bir ülkede karşımıza çıkabiliyor karar merci olarak. O yüzden gerçekten bu vize süreçleri çok can sıkıcı, çok dikkat edilmesi gereken ve hatayı artık çok az kaldıran bir şey. Bu bizim için yani daha doğrusu Türk pasaportları için geçerli süreçler bu arada. Çünkü güvenilirliğimiz yok. Pasaportumuzun şeyi yok yani bir maalesef kalmadı. O yüzden süreçler çok farklı ilerliyor yani.
Evet.
Şey de can sıkıcı ama gerçekten şöyle mesela İstanbul için kapandı ya İspanya.
Yani o yüzden
Gidip başka şehirden de başvuramıyorsun ya ikamet problemi.
evet.
İstersen onu da anlat, bilmeyenler öğrensin.
Evet.
Yani tabii çözüm aradı bir süre. Kendim çözüm aramaya başladım. Hani kendim her gün giriyordum. Hatta saat başı. Bunun için bu arada Twitter'da çok güzel bir şey var. Twitter adresi, X adresi var.
<chuckles>
<chuckles> Alışamayanlar. Orada da şey yapıyor işte, o anlık hangi ülkenin vizesi açıldıysa böyle bildirim geliyor. Bende de bildirimler açık. Hani acilen hani İspanya vizesi açılır. Hani o an orada tak diye düşüyor. Ben de oradan geçiş yaparım falan diye düşündüm. İşte o arada işte Ankara, sürekli Ankara açılıyor. Ankara işte İspanya açıldı. Ankara İspanya açıldı. Ha dedim Ankara'dan alayım yani. Ne olacak, şuradan bindim mi bir günlük iş zaten hani.
Hı hı.
Ondan sonra neyse biraz araştırdım, işte şeye girdim falan. Bu ne kadar zamandır uygulanıyor bilmiyorum ama en azından şu anlık İspanya vizesi için eminim. 30 gün o şehirde ikamet etme zorunluluğu varmış. Eğer şehrinde vize başvuru yeri varsa.
Aynı şey burada da geçerliymiş. Geçen öğrendim ben de. Hani fark etmemiştim onu. Çünkü İspanya'dan almadık ya direkt vizeyi biz. Burada da adrese dayalı bir merkeze veriyor. <chuckles>
İşte yer yok, sonra şey yok. Şu an Ankara bu arada full boş yani, kimse yani her güne boşluk var öyle söyleyeyim.
Aynen. Zaten
Boşlar ama İstanbul yok.
sen şey yap, Ankara'da bir tanıdık varsa ikametini al da bari Temmuz'a yetiştirsinler seni.
<chuckles> Ya onu diyecektim. Yani hani bu süreci eğer bayramdan hani çünkü bayram neredeyse sonunda belli oldu bu durum. Söylemiş olsalardı bir şekilde ikametgahı aldırırdık. Bir şey yapardık yani.
Yok, senin durumunda net bir şekilde ihmal var. Yani gerçekten ben de yani niyetin iyi olduğunu düşünmüyorum bu tabloda.
Evet.
Burada paranın üstüne yatma var.
Evet.
Yani belki de süreç tam bitmeden gerekli şikayetleri belki de yapıp hani zora sokmak gerekiyordur belki de.
Zaten. Zaten işte şey yapamayız, işte para iadesi bizde yok, boş gider, boş gelir, bilmem ne. En son işte biz dedik biz öyle bir şey yok. Yani vizeyse ben vize parası ödemişim, ödemişim. Sen vizeyi alamam hani bir şekilde alamamışsın senin sorumluluğunda.
Hı hı.
Şimdi benim param <unintelligible>
Hatta bu şey gibi değil. Sen vize başvurusunu yapabildin de ret aldın değil bu. Daha hiç başvuru yapamadın sen.
Evet.
Bu çok ekstrem bir durum.
Aynen yani şöyle yani belge dahi alınmadı. Yani bir pasaport görüntüsü hani bir şey başladığına dair bir şey de yok.
Hmm. Hı hı.
Aranma yok, o yok, bu yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İşte biraz sorun oldu falan. O zaman dedi sizi işte bir zorla o da. Sonraki tura atalım falan oldu. O da dedik yani biz paranın yanmasını istemiyoruz. Orada da bir çakallık yaptı. İşte Biz sizin paranızı yakmayız da işte kışa doğru bir işte Balkan ülkeleri olur da ya ben İspanya vizesi almışım. Ben zaten gezdim bütün Balkanları. Ben Orta Avrupa'yı da gezdim. Ben İspanya'ya gitmek istiyorum. Sen arada yani aynen.
Çok iyi ya. Yeter ki parayı vermeyeyim. <chuckles>
Hani sen aradaki fiyat farkı çok fazla. Ben 6 ay önce almışım. O zamanın kuru başka, şu anın kuru yani ben 20 birime almışım sallıyorum.
Tabii.
Şu an İspanya 70 birim. Sen bana şu an 20 birime diyorsun ki ben sana işte o birime şu an Balkanlar geliyor onu atayım. Yani böyle bir çakallık olamaz ya.
Şöyle, yani gerçekten hangi tur firmasıydı hatırlamıyorum. Şimdi yayında adını vermeyiz ama sana özelden yazan olursa ver tur firmasının adını şey olmasınlar.
Vermek evet. Yok yani.
Kimse nedir o?
Çok evet.
Hani kimse şey olmasın, mağdur olmasın yani.
Yani operasyon biriminden tutun bir bana vize alacak kişiye kadar aramadığım, yani aramadığımız, konuşmadığımız, şey yapmadığımız yani kişi kalmadı.
Hmm.
İşte o işten ayrıldı, bu bilmem ne, şu bilmem ne. Yani organizasyon sıfır. Oraya yani gideceğimizde baktım ki organizasyon nasıl acaba?
Ya bak, ha onu bilemiyorum tabii de yani şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki şirket içinde kaos oluşmuş olabilir. İşte işten çıkmalar, girme hani bir şeyler ters gitmiş olabilir ama firmanın bunun sorumluluğunu taşıması gerekir. Yani bu gösterir profesyonelliği zaten. Demek ki gerçekten çok da tercih edilmemesi gereken bir firma diye düşünüyorum bu durumda.
Evet. Yani hemen hemen de yani 10 kişiden 7'si biliyordur. Öyle söyleyeyim yani hani.
Ha, o kadar da yaygın. Doğrudur. Yani demek ki işte.
Ben hani işte ben tatilden dönünce aslında gerekli yerlere şikayet de etmek istiyorum.
Hı. Yo zaten bunu bu şekilde bırakmamak lazım. Hani kişilerin ben hep bu tarz durumlarda kişilerin isimlerini de not ederim.
Evet,
Çünkü bazen gerçekten firmadan bağımsız hareket eden insanlar oluyor.
evet,
Böyle huysuz yani yaptığı işi sevmeyen, işine hakim olmayan o tarz insanlar da var.
tabii.
O tarz insanlar için hiçbir firmayı zan altında bırakmayı da sevmiyorum.
Evet.
Ama yani firma da ona göre seçecek elemanını bir noktada.
Yani insanlar senede bir 10 gün için belki
Tabii bir de çok yüksek fiyatlar ya.
çalışıyorlar, para hani ayırıyorlar, tatil günlerini ona göre ayırıyorlar ve belli bir süre o günün gelmesini bekliyorsun sen. Hani dolayısıyla şey şu an keyfim yok. Yani öyle söyleyeyim. Ya ben İspanya'ya gitmek için şu an keyfim yok.
Normal.
Hatta dedim anneme hani oluyorsa iadeyi para iadesi al. Benim şeyim kaçtı çünkü hevesim kaçtı yani.
Yok öyle düşünme. Halledilebilirse yine o an gelince merak etme. Hani şey olursun ya iyi hissedersin ama tabii süreç çok bıktırıcı ve sinir bozucu olmuş.
<chuckles>
Ben de şey hatırlıyorum. Hatırlıyor musun? İlk konuştuğum Mart ortası gibiydi. İlk siz diyaloğa geçtiğinizde sana şey demişler. Hani VIP vize bilmem. O zaman sana dedim ya zor.
Evet, aynen.
Yani bu birazcık dedim şey ağzı gibi.
Şimdi vize işlerini birkaç kere yaptıktan sonra kimin yalan söyleyip idare ettiğini anlıyorsun durumu.
Aynen. Parayla hallederiz, onu böyle hallederiz falan diye böyle.
Yok, yok, o iş öyle değil. <chuckles>
Yani aslında şöyle, şunu da söyleyeyim. Eğer ki şirkete bırakılacaksa vize ipin ucunu onlara bırakmamak lazım. Hatta alır almaz zorlamaya, şey yapmaya, yani onların inisiyatifine bırakmamak lazım.
Ya şey çok üzücü gerçekten. Şimdi bir hizmet satın alıyorsun, her şey dahil bir hizmet satın alıyorsun. Sana bu hizmeti vermekte normalde başarısız oldular. E şimdi sen zaten kendin uğraşacaksan bu süreçlerle o parayı zaten ödemezdin. Ekstra çünkü para da ödüyorsun bunun için.
Tabii.
Normal fiyatın üstüne geliyor vize dışında. Her şey zaten saçmalık ötesi şu anda, dürüst olmak gerekirse.
Evet.
Yani bilmiyorum yani diyorsun ya mesela işte yani ipin ucunu bırakmamak lazım bilmem ne. Şey çok üzücü. O zaman niye o parayı verdin?
Evet, keşke deselerdi ki kardeşim biz vize alamıyoruz.
Hani. <chuckles>
Siz de uğraşın.
Yok işte bak orada neye geliyor mevzu biliyor musun?
Yani.
Bazı insan tipleri var. Ben hoşlanmıyorum ama anlıyorum niye yaptıklarını. Böyle şey davranıyorlar. Hani bak bir şey ters gitsin ben senin başına nasıl ekşirim şeyini veriyorlar en baştan. Yani benim de mesela öyle öğrenci başta hani ilk tanıştığımda ben o tarz insanlarla çok devam etmeyi tercih etmiyorum gerçi de hani şey çünkü usluben hoşuma gitmiyor birçok şey. Ya tabii benim alanım farklı, eğitim farklı hani.
Tabii.
Ama mesela bir hizmet satın alırken böyle karşı tarafa ilk baştan daha ilk andan böyle ters giren insanlar hep çok garibime gider normalde. Ama bu tarz şeyleri gördükçe hak verir oldum. Yani çok da kibar girmemek lazım sanki.
Evet.
Hani sanki şey demeleri gerekiyor. Ulan bu bizim başımıza <chuckles> bir iş açabilir. Bunun aman işi rast gitsin.
Evet, evet.
Hiç de benlik işler değil.
Kesin
Hiç değil. Yani ben bir şeyi seçmişsem, bir hizmeti almaya karar vermişsem güvenmeyi ve teslim olmayı tercih edenlerdenim. Sen de öylesin. Çok üzücü gerçekten.
katılıyorum. Ya zaten sevmiyorum böyle vize şirketleriyle hani bir turla gitmeyi sevmiyorum.
<chuckles> Aa, bence şey genel olarak vize işi çok çirkin bir şey ya. Genel olarak yani.
Evet.
Stresli, çok pahalı, hani saçma sapan yani.
Bir de son 5 yılda gerçekten Avrupa'nın gözünde çok kötü hale geldik maalesef.
Evet, pasaport değersiz.
Yani her yıl bir ülkenin vize problemi patlıyor. Hani bir şey oluyor. İnsanların tatil planı bir şekilde sekteye uğruyor bir şekilde yani. Hani bunlar da zor.
Tabii bir de korkunç fiyatlar.
Aynen yani. Bir de korkunç fiyatlar.
Üzücü.
Bakalım.
Sana iyi şanslar diliyorum ya. Umarım hani şey alırsın da bir yayında deriz ki Ece İspanya'ya tatile gitti. Sevgili dinleyiciler, Ece'ye dua ediyoruz. <chuckles> İyi enerjiler gönderiyoruz.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Evet, yani şunun da parantezine gireyim. En son yani pandemiden önce falan böyle büyük bir tatil işine gidip gelmiştim.
Hı hı.
Çok da uzun zaman oldu yani hani bir tık da hevesliydim açıkçası.
Hı hı.
<chuckles>
E tabii tabii çok normal. Bir de İspanya çok güzel bir yer. Ben de daha yeni döndüm ya.
Evet. Evet.
Gerçekten keyifli yani.
Biliyorsun bir de geçen sene Yanına gelmeyi denedim.
Ha, evet.
Bir İngiltere vize reddi aldım.
<chuckles>
<chuckles> Onun da bir burukluğu vardı.
Ya İngiliz şu an Birleşik Krallık vizelerinde şey var ya. Yani hani genç hiç kimseye vize vermiyor gibi bir şeyler yani ilginç bir şekilde.
<chuckles>
Hani öğrenci olsun, çalışıyor olsun, ne ispatlarsan ispatla ki sen çok sağlam hani birikimini her şeyini göstermiştin.
Evet.
Şeyler koyduk iş yerinden falan hatırlıyorum böyle ama ona rağmen hani şey olmuştu.
Evet. Ay.
Döneceğinize iki sebepten reddediyorlar ya zaten, döneceğinize inanmadık, bu para yetersiz. Nasıl yetersiz? Yerleşmiyorsun ki buraya. 2 hafta alt tarafı ya.
Evet.
Ne kadar harcayabilirsin yani?
1,5 sayfa red nedeni yazmışlar üşenmeden ya. <chuckles> Bir de yani şunu da belirteyim. Bir tane maddeyi hiç unutamıyorum. Şöyle, bizde şimdi ya benim o zamanki şirketim 6 ayda bir zam yapıyor yani yapıyordu.
Hmm. Bir de sen şey euro kazanıyordun.
Evet, şimdi ağustos'ta aldığımla bir sonraki ocakta aldığım farklı, 6 aylık gösterdiğin için maaş tutarları birbirini tutmuyor. Yani onu hani neden sabit aynısını almıyorsun diye öyle bir şey vardı yani hani.
Evet doğru, kazançla ilgili mi?
<chuckles>
Ya işte yani hani reddetmek için bahaneler arıyorlar.
<chuckles> Yani. Kardeşim fazla kazanıyorum işte yani sorun ne, az aza düşmemiş ki sonuçta.
<chuckles> Aynen katılıyorum.
<chuckles>
Gerçekten ilginç. Yani sonuçta freelance iş yapanlar da var yani her ay. Mesela ben de öyle, her ay aynı değil ki kazancım. Şirket var. Her ay değişken yani giren.
Yani.
Yani her yıl total kazancım da çok değişken. Düşünsene bunun için red alıyorsun. Çok saçma bir şey. Yani o işte artık şey, ben hep diyorum ama bak Schengen daha farklı Ece. Orada belgelerin tam olduğu zaman red olayı biraz zor gibi. Ama Birleşik Krallık öyle değil. Burada çünkü insanlar kültürel olarak da çok gelgitli. Yani sabah nasıl ben hep, şimdi benim ailem de başvurdu ya, anne babam gelmek için.
Evet.
Bugün parmak izine gittiler.
Ah.
Yani şey hani onlara da diyorum. Hani bakın evraklarda hiçbir problem yok. Hani birikiminiz, kazancınız, üstünüzdeki mal mülk, yani annem zaten çalışıyor, zaten yeşil pasaportlular falan. Yani hani şey zaten teknik olarak gelebilmeniz gerekiyor. Yani bir çöpsüz üzüm.
Evet.
Ama diyorum ki hani şey yani memurun o sabah nasıl uyandığı o kadar önemli ki bakış açısı.
<chuckles> Yani şey bile olabilir ya. Yani annene onay verip babana red ya da tam tersi de olabilir yani hani <unintelligible> <unintelligible>
Ya onu hiç duymadım çiftlerde. Hani anne babası arkadaşlarım geliyor çünkü. Yani onu hiç duymadım. Yani inşallah öyle bir şey olmaz Ece. <chuckles>
İnşallah ya. <chuckles>
Çok üzücü ya gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Umarım çirkinleşebildiği kadar çirkinleşecek. Bizlik değil biliyorum ama yani sonuna kadar gidin.
Yok.
<chuckles>
Annem zaten bir gitti bir ziyaret etti. <chuckles> Şeyde zorla şey yazdırmış işte oradaki görevliye.
Teyzem bastı mı oraya? <chuckles>
Bana demiş hani yazılı bir şey gör.
Yazılı ver. Katılıyorum. Devlet memuru işte bak biliyor yolunu. <chuckles>
Aynen yani hani sen adını soyadını yaz. Hani kim benimle şey oldu şu bu hani telefondan da bu arada öyle bir şey varmış yani WhatsApp gibi yerlerden ayrıca da gönderilmesi hani saat tarih açısından kayıt da sayılıyormuş.
Aynen. Kayıttır. Tabii.
Onu da oradan o şekilde.
Tabii tabii tüketici hakem heyeti kabul ediyor. Yoksa bu Instagram satışları onlar bunlar nasıl şikayet edeceksin? Mümkün değil.
Evet.
Hepsi sayılıyor.
Öyle şu anda şeyiz yani Temmuz'a şeyiz. <chuckles> Kanalize olmuş durumdayız hani gidecekmişiz gibi bakalım ama tabii vize gene uzar mı bir ay daha ne yaparlar İspanya.
<chuckles>
Sanırım bu yaz olimpiyat varmış o yüzden de biraz İspanya'da yoğunluk varmış bu yüzden.
Hı hı.
Bakalım ama Ankara boş yani Ankaralılar gidebiliyorsa İstanbullular neden gidemiyor o da var.
<chuckles>
<chuckles>
Orada başvuru yığılması vardır, ondandır.
Arkadaşlar Ankara'daki memurlar boş değilse İstanbul'a çağrı davet ediyorum hepsini.
<chuckles>
<chuckles>
Ey Allah'ım neyse ya inşallah şey hani süreç sıkıntısız gitsin diyelim. Hani öyle ümit edelim.
İnşallah.
İnşallah sen de yap güzelce tatilini.
İnşallah bakalım öyle yani. Biz de dedik dinleyenlerin de bilgisi olsun.
Hem bilgisi olsun hem de sevgili dinleyenler bu konuda eğer hani bir fikriniz hani şu yapılabilir, ben şunu tanıyorum falan gibi şeyleriniz varsa ne olur ulaşın Ece'ye.
Evet.
Bir yol gösterin, bir yardım eli uzatın.
Şöyle yaptık deyip şu ya da aynı problemi de yaşıyor olabilirsiniz şu an.
<chuckles> Tabii yani şey dertleşilebilir.
Evet, aynen.
<chuckles> DM'den yazın. <chuckles>
Süreci beraber yönetebiliriz. <chuckles>
Peki o zaman yavaştan toparlayalım.
Evet.
Gerçekten sana iyi şanslar diliyorum Ececiğim. Sevgili dinleyenler, umarım siz de asla böyle çirkin şeyler yaşamazsınız.
Teşekkür. <chuckles>
Ve dediğim gibi eğer hani tatil planlıyorsanız bu ara Ece'ye acentasını sorabilirsiniz. Onu kullanmamak ya da kullanacaksanız da dikkatli olmak adına yazabilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Ya da sizin böyle komik ya da acı verici tecrübeleriniz varsa bizlerle yorumlarda buluşun. Yalnız olmadığımızı hissedelim en azından. <chuckles> En azından yalnız konuşamadım.
Evet. <chuckles>
<chuckles> Peki herkes kendine çok iyi baksın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.